Başla.
Ya bu aidatlarda çok zam geldi. Yani bir dar gelen şey yapılmıştı ama istemiyoruz, bu zam istemiyoruz. Kaldırmasını istiyoruz aidatları. Ekmeklere de 4 lira zam geldi. İstemiyoruz bunu da. Yani bu yani parası olan alır, parası olmayan almaz. Yani biz sıkıntıdayız yani.
Çünkü bu yaşlı ablalarımız, teyzelerimiz ödemekte sıkıntı çekiyorlar. Biz neyse gençler bir türlü
Evet, biz de aynı şekilde.
Çekiyorum.
ödeme yolunu buluyoruz ama bu insanların hiçbir geliri yok, hiçbir maaşı yok. Evet. Emeklileri bile yok yani. Emeklilik maaşları bile yok.
Eşimin de yok emeklisi. Benim de yok emeklim. Nasıl dolaşıyor? Kaymakamdan sadece 500 veriyor 2 ayda bir. Ondan nasıl dolanacağım?
Aynen öyle.
Geçim zor. Her şeye zam.
Biz devletimizin inşallah bu konularda bu insanları mağdur etmeyeceğine inanarak bunları sosyal medya üzerinden ve görsel medya üzerinden, gerekirse yazılı medya üzerinden gerekli kurumlara ileteceğimizi şüphe etmesinler. Çünkü insanlara ev yapıyor diyerek buradaki insanları mağdur edip peyzaj çalışması falan hiçbir şey yok. Çöplerimiz dahi alınmıyor. Bakın çöplerin koltukları atmışlar, hiç kimse almıyor. Bakmıyorlar.
Köpeklerden, yılanlardan.
Yabani hayvanlar burada geziyor. Tilkiler, çakallar, ayılar. Anladın mı? Geçen domuz sürüsüyle karşılaştık. Çocuklar korkmuş. Hepsi kaçıştılar. Ve ahlaki şeylere de aykırı şeyler oluşuyor burada. Uyuşturucu kullananlar, işte hapçılar, şunlar bunlar hep burayı istila etti. Buraya kimse bakmıyor. Yani bunu devletimizin bizi burada yalnız bırakmayacağına, bu sonuçta devlet eliyle yapılmış bu evlere devletimizin sahip çıkmasını istiyoruz. Bizi dar günde, zor günde bırakacağını düşünmüyoruz. Lütfen biz
Kardeşim de balkonu yok, bir şeysi yok. Buna ne 200 ödeyeceğiz?
Sıkıntı.
Çamaşırlarımızı asamıyoruz, balkonlarımız yok. İnsanlara 200 milyon aidat alıyorlar lütfen. Her yerde 150 100 milyon aidat alırken bizim burada 200 milyon aidat alıyorlar.
Adam akıllı gibi temizlemiyorlar yani.
Tabii ve bloklarımız düzgün şekilde temizlenmiyor ve korunmuyor.
Boyalar olmuyor. Boyalar
Bir de onu deyin, ambulans yok, biri hastalanınca ile yolda kalır. Belki de tansiyonu kalktı kaçar.
Tabii.
Aşağıda da benim başıma geldi, bir tane araba bulamadım.
15-20 dakika Ambulansımız, itfaiyemiz
Saat 12'de gecede şey oldu. Geçen defa seçimde şey oldu. Ambulans istediler. Ne kadar insanlar ambulans istedi. Tamam dediler. Seçime hoca girenden sonra her şey yerden çıktı.
Ya.
He. Burada köpeklerden yol yok. Yılanlar var, köpekler var. Burası site değil. Şey, Hasan Ağa'nın sitelerinde onun bekçisi var.
Evet.
Her şey normalde. Temizlikçisi var, asansör var. Tertemiz temizliyorlar. Burada ama marketler kendi kafalarına göre fiyat biçiyorlar. Öyle 101 olsun ister ekmek şey olsun. Herkes kendi kafasına şey.
Markete gidiyorsun.
İstediği şeyi deyirlər. Ona göre de önceler 68 adet ödüyorduk. Şimdi 100'den sonra da 200'e. Fazla 200 bizim için. Çünkü yaşlı parayla onu vermek çok zor.
Genelde yaşlılar
He.
Zaten daha önceki yönetim, buradan giden yönetim bu siteyi kurup hazırlayıp bunlar zaten bizi bir mağduriyet yaşattırdılar. Çünkü giderken o ödemedikleri kapıcıların çalıştırdıkları bünyesindeki personellerin aidatlarını işte tazminatlarını ödemedikleri için onların maliyetini de bizim üzerimize yıktılar ve Ha, yalan söylüyorlar.
Yalan söylüyor. Söylüyorlar. Yani milleti soyma amaçlı yani.
Bu 68'in sayesi mi büyüktür diye. Ona göre mi bu adetler bize çok alıyordu?
Ya bu başkası geliyor, o diyor ben buranın yöneticiyim.
Herkes özelleşti, herkes kendi kafasına göre fiyat biçiyor adetlerde de.
Ondan kendi kafalarına göre hareket ediyor.
Aynen öyle abla, aynen öyle.
Ona göre de biz razı değiliz bu adetler bu kadar derecede kaldırmasına.
Neyini özelleştirdi?
200 fazla.
Ya başka TOKİ'lerde aidatları kaldırmışlar.
He.
Kestel TOKİ olsun.
O siteler ayrı, bura elə belə açık şeydir, her taraf açık.
Yok, biz sadece diyoruz ki biz kendi yönetimimizi kurup kendi halkımızın kendi çıkarlarımızı gözeterek herkesin gelir düzeyi sayesinde kendimizi yönetmek istiyoruz. Bu ne? 200 aidat oraya, 1500 buraya, şuraya, çevre düzenlemesi.
Asgari ücret zam geldi, Zam, zam geliyor.
Her şeyi paraya. Tabii.
Maaş göremedik asgari ücret.
Kapıcı dairelerini bile kiraya verip oradan gelir elde ediyorlar. Ve o ettikleri gelire bize hiçbir kaynak ayırmadan kendileri Andre Gandhi yapıp cebe indiriyorlar. Yani bu insanlar mağdur burada. Bunları duyun. Bak bu insanlar size zamanı geldiğinde sandıkta sahip çıkıyor. Siz de bu insanlara sahip çıkın. Yalnız bırakmayın.
Teşekkür ediyorum.
Bir şeydir kardeşim.
Desteklerinizi bekliyorum.
Aynen desteklerinizi devletimizin yetkililerinden, yetkili kişilerinden bu konulara duyarlı olacaklarına inanarak bu videolarımızı paylaşacağız. Ve devamı gelecek. Bu böyle kalmayacak. Emin olun sosyal medyayı sallayacağız yani. Bu böyle olmaz yani. Bu haksızlığa biz şey yapamayız yani. Kabul edemeyiz. Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Eyvallah.